Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bugünkü video incelememizde AirTies'ın Air 4430 isimli kablosuz ağ genişleticisini inceleyeceğiz. Şimdi AirTies Air 4430 ihtiyacı yönelik oldukça kolay kurulumu olan ve çok gerçekten de kullanışlı bir ürün. İki tane ana temel özelliği var AirTies 4430'un. Bunlardan birincisi evinizin kablosuz internetini genişletmek. Biliyorsunuz artık bir evde kablosuz olarak internete bağlanan cihaz sayısı çok arttı. İşte dizüstü bilgisayar var, tablet var, akıllı telefon var. Hal böyle olunca evin her yerinde kopmalar yaşamadan yüksek performanslı bir internet bağlantısına ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için de eğer evinizde herhangi bir sinyal problemi yaşıyorsanız, evin bazı noktalarında kablosuz internetiniz yeterli gelmiyorsa size, AirTies 4430 ile bu kablosuz ağı genişleterek evin her yerinden kolayca ve herhangi bir kopma yaşamadan yüksek performanslı bir şekilde internete bağlanabiliyorsunuz. Cihazın kullanımı ve kurulumu başta da söylediğim gibi oldukça basit. Zaten herhangi bir güç adaptörü yok. Direkt prize taktığınız zaman elektriği oradan alıyor ve çalışmaya başlıyor. Çalışması için şunu da altını çizeyim. Herhangi bir marka model fark ettirmeksizin tüm modemlerle çalışabiliyor AirTies 4430. Yani illa modeminizin de AirTies olmasına gerek yok bu ürünü kullanabilmeniz için. Ürünü modeme yakın olabildiğince bir yere taktığınız zaman üzerinde zaten bir tane WPS tuşu göreceksiniz. Bu WPS tuşuna bir kere basıyorsunuz. Aynı şekilde modeminizin de WPS tuşuna bastığınız zaman eşleşme sağlanıyor ve o dakikadan itibaren AirTies Air 4430 sizin evinizdeki kablosuz ağı genişletmeye başlıyor. Şimdi bununla beraber AirTies Air 4430'un bir diğer önemli görevi de altındaki 3 tane Ethernet portu sayesinde işte oyun konsolu olabilir, akıllı TV olabilir, TV kutusu olabilir. Kablolu olarak internete bağlanan cihazlarınızı kablosuz ağa dahil edebiliyorsunuz. Buradaki 3 tane Ethernet portu sayesinde. Şimdi sonuç olarak AirTies Air 4430 videonun başında da söylediğim gibi direkt olarak ihtiyaca yönelik hem normalde kablolu olarak bağlanan internete cihazları kablosuz ağa dahil etmek hem de evinizdeki mevcut olan kablosuz internet ağını genişletmek için oldukça kullanışlı bir ürün. Eğer bu şekilde bir ürüne ihtiyacınız varsa AirTies Air 4430'u gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Now greetings to the world. Vice of the one big Gongzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Ow. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week.